Abi, abi bir şey yapmayacak mısın?
Sus, sus. Zaten kafamda deli sorular. Şeytan gibi fısıldama kulağıma.
Abi gözünü seveyim çıkar bizi. Ben sana yardım ettim. Mağdurum ben şu an.
Oğlum, arkadaşlar, polis, başka biri olsa tamam birinin boynunu kırayım, öbürünü camdan atayım, sonra arabayla takla atalım. Ama arkadaşların ne günahı var ha?
Doğru, doğru.
Taşan müdür arıyor. Müdür beni niye arıyor abi? Bu ne biçim bir gün oldu ya?
Açsana abi.
Ee, müdürüm buyurun. Nasıl? <laughs> Ha, yok sağır değilim de müdürüm ya şaşırdım. Emredersiniz, emredersiniz müdürüm.
Hangi müdür o?
Ne diyor?
Bu Kılıçlı'daki eski benzinliğe gir, benden haber bekle diyor.
Ne haberi ya?
Ne bileyim oğlum ne haberi, ne bileyim ne haberi. Adama nasıl dedim, lafı kuyruk sokunma gönderdi, duymadın mı? Ne haberi diyor ya.
O polis arabası bulunacak. Kimseye fark ettirilmeden bulunacak. Yoksa hepinizi bir yere tıkar patlatırım. Hadi!
Kayıp aracın izine rastlanmış. Polis araçları anlaşılınca her şey için çok geç olacak. Uçağınızı kalkışa hazır bekletelim mi?
Uçağa falan gerek kalmayacak. En sonda yapacağım şeyi en başta yaptıracaklar bana.
Camı az aralasana.
Olmaz komiserim.
Lan oğlum madem suçlu gibi davranacaksın o zaman neden komiserim diyorsun?
Saygıdan komiserim.
O zaman camı açın.
Açamam komiserim, kaçarsınız.
Nereye kaçacağım ha? Elim kelepçeli. İki kişisiniz ve belinizde silahlar var.
Efsanesiniz komiserim, siz kaçarsınız. Belli olmaz.
Ne işe yaradıysa efsanelik. Tamam o zaman bari biriniz çıkın bagajda ne var bir bakın. Bruno'nun burnu yanılmaz.
Çıkmak yok komiserim.
Cezaevinde bu burun ziyan olur komiserim.
Tamam bak söz veriyorum ben kendi ellerimle koparacağım o burnunu, tamam mı?
Ne yapıyorsunuz oğlum bu dumanda içeride? Manyak mısınız siz?
Oğlum atsana anahtarı. Ver.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.